Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Elzem Güçlü Arslan. Bu haftaki videomda erken çocukluk döneminde okul kararı neden çocukların seçimine bırakılmamalıdır sorusunun cevabını vereceğim. Okul seçimi birçok ebeveyn için çok heyecan dolu bir süreç. Ebeveynler büyük bir hassasiyetle ve özenle genellikle en doğru okulu seçmek için birçok araştırmalar yaparlar. Ve çocuklar için en doğru olan kararı vermek için özen gösterirler. Ve bu süreçte aklımıza birçok soru gelebilir. Bunlardan bazıları okulun fizyolojik yapısı yeterli mi? Fiziksel özellikleri benim beklentimle uyuşuyor mu? Ya da okulun karar alma, kural koyma süreçleri ve bunları uygulama şekli ebeveyn olarak benimsediğim yaklaşımla uyuşuyor mu? Ya da eğitim yaklaşımı benim bakış açıma paralel mi? Gibi birçok soru akıllarımıza gelebilir. Ve bu soruların cevapları doğrultusunda da çocuğumuz için en uygun ve doğru okulu seçmeye özen gösteririz. Gelelim bu sorunun cevabı neden çocuklara bırakılmamalıdır sorusunun cevabına. Çocuklar gelişimsel olarak karar alma süreçlerinden bir yetişkininki gibi geçmezler ve sonuçta verdikleri karar çok daha yüzeysel olur. Örneğin çocuğa gitmek istediği okulu sorduğunuzda beğendiği oyuncakların, beğendiği kalemlerin olduğu okulu seçebilir ya da evinde olmayan ama o okulda gördüğü oyuncaklarla daha fazla oynayabilme umuduyla oyuncakları gördüğü okulu tercih edebilir. Okul çocuğun hayatında çok büyük bir yer kaplayan ve aynı zamanda iz bırakan bir seçim olduğundan dolayı çocuğa okulu konusunda doğru bir karar vermeye itmek, ona bu beklentiyi yüklemek çocuk için ağır bir sorumluluk haline gelebilir. Aynı zamanda çocuğunuz bir karar verdiğinde çocuğunuzun seçimi sizin seçenekleriniz içinde dahi değilse o zaman çocuğunuzun cevabı, verdiği karar sizin için geçerli olmayacaktır. Bu da bir süre sonra çocuğunuza fikrini sorma tutumunuzun samimiyetinin yitirilmesine neden olabilir. Çünkü çocuk şunu düşünür: ben ne istediğimi söylüyorum fakat bu isteğimin, bu cevabımın ebeveynlerim için geçerliliği yok. Bu da aradaki dediğim gibi samimiyetin ve ilişkiye olan güvenin azalmasına bir süre sonra neden olabilir. En doğru tutum ise ebeveynlerin bu aldıkları bilgileri kendi süzgeçlerinden geçirdikten sonra ortak bir tutumla, ortak bir kararla bir seçim yapmaları ve bu seçimi çocuklarına bilgi şeklinde vermeleridir. Bu tutum çocuğa güvenli bir sınır çizer ve çocuk bu okul benim için güvenli çünkü ebeveynlerim için güvenli ve seçilebilir bir okul mesajını verir. Okulunu seçtikten sonra, çocuğunuz için uygun olan okulu seçtikten sonra eğitim öğretim dönemi başlamadan bir süre önce çocuğunuzun okulunu tanıması, öğretmenleriyle zaman geçirmesi için ona zaman verebilirsiniz. Böylece çocuğunuz hem okulunu benimseyecektir hem de öğretmenleriyle dönem başlamadan önce ilişki kurmuş olacaktır.
Siz de eğer bu süreçlere yönelik deneyimler yaşadıysanız ya da bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz ya da yazmak istedikleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.